Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil.
Açılış konuşmalarını gerçekleştirmek üzere A G D İstanbul Şube Ortaokullar Komisyon Başkanı Yavuz Saygın abimi sahneye davet ediyorum.
Siz kıymetli velilerimize bize olan güveninizden, ilgi ve alakanızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Sabah gelecek kardan aydınlık, sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Ve mehyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Eki benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm. Alemlerin Rabbi olan Alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Allah içindir. Allah içindir. Allah içindir. Allah içindir. Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Bir zamanlar uçup uçururdu çocuklarım. Sokaklarım kardeşliği anlatırdı insanlara. Bir zamanlar işgal edilmeye başladığında ben umutluydum. Çünkü arkamda alemi İslam vardı.
Halin yaman.
Ay bana bir eğlence medet. Aman aman aman.
İnayet ola inayet. İnayet ola inayet. Hadi başka kapıya.
Ah bana bir eğlence medet.
Yahu bağırma kapının önünde çocuk. Hoşça kalın. Şikeste beste mazur. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.
Bekliyoruz. Allah sizlerden razı olsun.
Toptan sarılalım yüce Kur'an'a. Toptan sarılalım yüce Kur'an'a. Çünkü rahmet inmez ayrı durana. Çünkü rahmet inmez ayrı durana. Evet olun. Bir sonraki güzel programlarımızda görüşmek üzere.
Kelebeklerin kanat çırpınışından taşan öyle güçlü bir ordu.
Kasıp kavuran tufan, zalime korku salan, mazluma sahip çıkan. Bekle bizi ey insan, geliyor fetih nesli, geliyor fetih nesli, geliyor fetih nesli. Kelebeklerin kanat çırpınışından taşan, öyle güçlü bir ordu, kasıp kavuran tufan, zalime korku salan, mazluma sahip çıkan. Bekle bizi ey insan, geliyor fetih nesli, geliyor fetih nesli.